Tekrardan merhabalar. Kazanım otuz üç ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir öğretmen notumuz var. Doğru üzerindeki bir nokta biliniyorsa bu noktanın koordinatları doğru denkleminde x ve y yerine yazılır. Ne demek istiyoruz? Hemen soruya bakalım. Bize bir denklem verilmiş ve doğrusu A noktasından geçtiğine göre K kaçtır? Burada bahsettiği şey şudur. Nokta denklemi sağlar. Yani x gördüğüm yere eksi bir, y gördüğüm yere iki yazmam gerekiyor denklemde. O zaman yazalım. X gördüğümüz yere eksi bir yazdık. Y gördüğümüz yere iki yazdık. Dağılma özelliğini kullanıyorum. Eksi k artı iki, üç kere iki altı, eksi beş eşittir sıfır. Değil mi? Buradan k'yi karşıya atalım ki pozitif olsun. K eşittir altı, iki daha sekiz. beş çıkardım üç. K eşittir üç. Yani C seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Peki devam edelim. Soru ikide. Doğrusu x eksenini eksi üçe sıfır noktasında kestiğine göre m kaçtır? Mantık aynı. Nokta denklemi denklemi sağlar dememiz gerekiyor. Nokta denklemi sağlar. E getir x gördüğün yere üç, y gördüğün yere sıfır yaz. X gördüğün yere eksi üç, y gördüğün yere sıfır yaz. Dağılma özelliğini kullanalım. Eksi altı m, eksi altı m, eksi dokuz, sıfırla çarptığım zaman biraz burası direkt yok olur ve eksi on. Eksi on eşittir sıfır. M'yi karşıya atalım ki pozitif olsun. altı m eşittir eksi on dokuz. Her tarafı m'nin katsayısına böldüğümüzde buradan m ne geldi? Eksi on dokuz bölü altı. Eksi on dokuz bölü altı yani E seçeneği doğru cevabımız olacak. Ve testimizin son sorusu A Y T iki bin yirmi çıkmış soru. Dik koordinat düzleminde iki köşesi A sıfıra A, A köşesine A noktasına bakıyorum. sıfıra A dedik. Ve B sıfıra B, sıfıra B noktaları olan A B C D karesi. Yani şu uzunluklarımın hepsi birbirine eşit olacak. Tamam. A B C D karesi C köşesi Y eşittir X bölü üç doğrusu üzerindedir. A artı B'nin on beş olduğunu söylemiş. D noktasının koordinatlar toplamı. Peki bakalım. Şimdi ben şöyle yapayım. Bu doğruyu kullanalım. Y eşittir X bölü üç doğrusunu kullanalım. Y gördüğüm yere K dersem. Şurayı şöyle bir ya da hiç, hiç değiştirmeyelim. Direkt Y yazalım. Hiç sorun değil. Y yazalım. Doğrumuzu yazdık. Yani denklemimizi yazdık daha doğrusu. İçler dışlar çarpımından x eşittir üç y olduğunu biliyorum. X eşittir üç y. Yani bahsettiği şey şudur. Bak buraya dikkat et. Şurası y birim S, burası üç y olacak.
E, çift çizgi üç y ise çift çizgi üç y'dir. Çift çizgi üç y. Bak buraya dikkat et. Toplam kaç etti y'miz? üç y burada. Bir tane de burada dört y. X'imiz üç y iken y'miz dört y oldu. dört y. Koordinatlar toplamını istemiş. Yani D'nin koordinatlar toplamı yedi y'yi istemiş bizden. E peki biz A'yı biliyoruz. Bak buraya dikkat et. A artı B on beş ise biz A'yı biliyoruz. A noktasına bakıyoruz. A noktası bak buraya dikkat et. Y. üç y de burada toplamda kaç y'dir? dört y. dört y. Artı B'ye bakıyorum. B şu ordinat y kadar yükselmiş. Eşittir on beş. beş y eşittir on beş ise beş y eşittir on beş ise y eşittir üç. E getir denklemde yerine yaz. Toplam yedi y istemiyor muydu şurada? yedi kere üç yirmi bir olur. Bu da C seçeneği doğru cevabımız olacak. Bu dersimizin de sonuna geldik. Kazanım otuz dörtte görüşmek üzere.